Mesele, sonra cisimlerin hadisliğinin delili hakkında konuşalım. Hasmımızın bu delilin akıl olduğunu söylüyorsa, cisimlerin hadisliğinin delili hakkında konuşalım. Hasmımız bu delilin akıl olduğunu söylüyorsa, aklın delil olduğunu İsa hakkında da kabul etmelidir. Şimdi buraya e, niye cisimlerin hadisliğine geldi? Dünkü okuduğumuz yerde e, Hazreti İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğunu söyleyen bir Hristiyanla yapılan karşılıklı tartışma vardı. Orada e, Maturidi niye başkasına değil de Hazreti İsa'ya Allah'ın oğlu diyorsunuz? Hazreti İlyas'a da Hazreti Musa'ya da aynı şey söylenebilir diyordu. Karşı tarafın söylediği cevaplar ne söylerse söylesin, e, Tanrı'dan bir cüz olması veya Tanrı'nın hulul etmesi veya Tanrı'nın e, oğlu gibi görmesi, ne söylerse söylesin hepsi bir e, cüz ifadesi, parçalanma ifadesi, hudus ifadesi olduğu için bu ifadelerin hepsi de e, o şeyin yaratıldığı sonucuna götürür. Dolayısıyla yaratılan her şeyin bir muhdisi, yaratan olması gerekir diye bitmişti dünkü okuduğumuz yer. Bugün de e, buradan ilerliyor. Cisimlerin hadisliğinin delili hakkında konuşalım. Hasmımız bu delilin akıl olduğunu söylüyorsa, aklın delil olduğunu İsa hakkında da kabul etmelidir. Cisimlerin hadisliğinin delilinin nakil olduğunu söylerse, nakledilen şeyin doğruluğunun delili nedir diye sorulur. Bu önemli. Cisimler hadis. Bunu nasıl anlarız? Aklen anlarız diyorsa, İsa Aleyhisselam hakkında da aklen onun hadis olduğunu, Tanrı'nın oğlu olamayacağını bu anlarız. Bunu kabul etmesi gerekir. Eğer cisimlerin hadis olduğunun delili nakille bilinir, bu konu nakille bilinir diyorsa, o zaman nakledilen şeyin doğruluğunun delili nedir? Tanrı'nın oğlu olduğuna dair veya başka şeyin nakledilen herhangi bir bilginin doğru olduğunun delili nedir diye sorulur. Delil eşyanın hadis olduğudur derse, delil yaratılan her şeyin e, hadis olduğudur derse, eşyanın hadisliği ancak nakille bilinebilmektedir. Nakledilenin doğruluğu ise eşyanın hadisliği ile bilinmektedir. Bu durumda eşya hakkında bilgi edinmenin yegane yolu aklı kabul etmektir. Aynı hüküm Mesih hakkında da gereklidir. Ne söylenirse söylesin, neticede gözlemleyerek haber yoluyla da bilgi alınsa, neticede akıl buna karar verdiği için hadis olduğuna Yaratılan varlıklar hakkında bilgi edinme e, yolu, yegane yolu netice itibariyle akıldır. Aynı hüküm açısından Mesih'te de düşünülebilir. Onda da hadislik alametleri görüldüğü için e, dünyaya gelmesi, yemesi, içmesi, uyuması, defi hacet yapması gibi özellikler onun da hadis olduğu anlaşılır. Yani e, Mesih'in kadim olduğu konusunda akılla ispatlaması gerekir. Bunu ispatlayamaz. Her halükarda hadis olduğu anlaşılır. İbn Şebib şöyle diyerek itiraz etmiştir. Oğulcuğum, ey oğlum, oğulcuğum sözünden daha büyük bir iş, onur yoktur. İbn Şebib şöyle söyler. Şöyle denir. Evet, babacığım sözü daha büyük bir yüceltme ifade eder. Hristiyan muhatabımız oğlum sözünün öncelik gerektirdiğini söyleyse, söyleseydi, yüceltmedeki bakış açısını geçersiz kılmış olurdu. Çünkü oğlum sözü ile öncelik ifade edilmez. Sonra Allah'ın Mesih'e oğulcuğum, ey oğlum dediği sabit olursa başkalarına da oğulcuğum şeklinde isimlendirmiştir. Şöyle denirse, yani Hazreti İsa'ya niye oğul deniliyor? Denildiği zaman karşı taraf e, onu yüceltmek için oğlum demiştir. E, o oğludur diye savunmaya geçerse, Allah'ın Mesih'e oğulcuğum dediği sabit olursa başkalarına da oğulcuğum, ey oğlum şeklinde isimlendirmiş olabilir. Şöyle denirse kişi oğlum ifadesiyle muhatabını kendisine eşit kılmış olur. Şöyle denir. Bir adam bir başka adama kardeşim dediği olur ama bununla onu kendisine eşit kılmak istemez. Burada anlatılan da günlük kullanımda kullanılan oğlum, kardeşim, babam gibi ifadeler o kişinin zat itibariyle onun kardeşi olduğu, oğlu olduğu anlamına gelmez. Örnekler onu söylüyor. Sonra burada yine İbn Şebib'in ifadeleri, Allah'ın e, yaratıkları arasında başka değerli kimseler de vardır. Belki Allah başkalarına da oğlum demiştir. O halde Allah bu ünvana havarileri ve peygamberler ortak etmiştir. Ve onlara da oğlum demiştir. Dolayısıyla Mesih ilah değildir. Yani bu sadece ona has bir durum değildir. İtiraz İbn Şebib'in söylediği şey. Yüce şeyleri onurlandırmak için oğlum denir şeklinde bir itirazda bulunmuştur. Buna şöyle cevap verilmiştir. Oğul adı ancak aynı cinsten varlıklar arasında kullanılır. Yani oğul kullanımı dilde e, aynı tür, aynı cins varlıklar, örneğin insanlar baba oğul arasında kullanılır. Nitekim insanın eşeğe veya köpeğe oğlum demesi mümkün değildir.
Bu tabii o dönem için yazılan bir ifade. Günümüzde ev hayvanlarına oğlum, kızım gibi ifadeler söyleniyor. Normal insanlar açısından düşünsek genel kabul, genelde insanlar başka hayvanlara, başka türlere oğlum demesi mümkün değildir. Bu yüzden İsa'ya oğlum diyen Allah gerçekten onun babası olmalı ve dolayısıyla İsa da Allah'ın oğlu olmalıdır. Dolayısıyla Mesih'e de Allah'ın oğlu denilemez. Oğlum sözünde genel olarak sevgi ve dostluk yönü vardır ve farklı cinsler arasında kullanılabilir. Nitekim dostluk ve sevgi yönünden farklı cinsler arasında hak oluşabilir. Yine Allah'ın yaratıklar arasından dostlar ve sevdikleri olabilir. Allah'ın yarattığı mevcudat arasında dostları, sevdikleri olabilir ama çocukları olamaz. Yani bu oğlum kullanımı kabul edilse bile söylendiği, e, bu onun aynı cinsten olduğu anlamına gelmez. E, bu Allah hakkında kullanılamaz çünkü e, birisi halik, birisi mahluk. Dolayısıyla buradaki başka bir anlam ifade edebilir. Yani yakınlık, sevgi, dostluk gibi bir yakınlık anlam ifade edebilir. Benzer şekilde Allah'ın başka yaratıklar, dostlar içinde onları sevdiğine dair ifadeler bulunabilir. Bu konuda buraya kadar aktarılan kısımlar İbn-i Şebib'le o Hristiyan arasındaki karşılıklı konuşmalar. Karşılıklı cedel dediğimiz müzakere veya mücadele. Maturidi buradan başlıyor. Bu konuda bize göre asıl olan ihtilafın iki yöne raci olduğudur. Bu konuda Hazreti İsa'nın Allah'a, Tanrı'nın oğlu olup olmadığı meselesinde aslında tartışma ikiye, iki aç, açıdan, iki temel açısından ilerler. Bir, rububiyet. Yani Hazreti İsa'nın Rabliği, e, Tanrı'dan parça olması, Rab olması. İkincisi de e, Tanrı'nın oğlu olması. Yani Tanrı'nın, Hazreti İsa Tanrı'nın bir parçası mı? Tanrı mı? E, ikincisi de e, Tanrı'nın oğlu mu? Bu iki mesele temel tartışma. Rububiyet açısından, yani Hazreti İsa'nın Rabliği açısından bakıldığı zaman e, övgüsü yüce olan Allah Teala İsa'nın yiyip içtiğini ve def-i hacet yaptığı için onun Rab olmasının imkansız olduğunu bildirmiştir. Yani şu def-i hacet, e, tuvalete gitmek, burada belir, bilinçli olarak e, ifade edilen şey, e, yiyip içmesi, acıkması, susaması, def-i hacet yapması, bunlar hudus belirtileri, insana bir özgü nitelikler. Bunlara dikkat çekiliyor. Yüce Allah da Hazreti İsa'nın bir insan olduğunu, bu tür durumlarına zaten dikkat çektiği için bu tür durumlar olan kişilerin e, Tanrı, e, Rab olması imkansızdır. Yine Allah İsa'yı küçüklük ve orta yaşta İbadet, yakarış ve boyun eğişin Yüce Allah'a ait olmakla, insanlar Allah'a ibadet etmeye ve onu tek saymaya çağırmakla, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi müjdelemek ve peygamberlere inanmakla nitelendirmiştir. Yani yine Kur'an açısından bakıldığı zaman Allah'a ibadet etmesiyle, insanlar tevhide çağırmasıyla, tek ilaha çağırmasıyla, inan, inanmaya çağırmasıyla, Hazreti Muhammed'e müjdelemesiyle peygamber olarak Kur'an'da nitelenmiştir. Sonra övgüsü olan Yüce Allah, bütün aleme yerleştirdiği bütün hadislik işaretlerini ve kulluk emarelerini İsa'da da var kılmıştır. Nasıl e, tüm evrende yaratıklarına dair, sonradan meydana çıktıklarına dair e, hadislik belirtileri, işaretleri varsa e, bunların tamamı Hazreti İsa'da da var. Yukarıda geçtiği gibi e, tuvalet ihtiyacını gidermesi, yemesi, içmesi, uyuması, dua etmesi, ibadet etmesi, bunların hepsi e, tüm alemde de olan hadislik işaretleri. Bunlar İsa'da da var kılınmıştır. Yine İsa sallallahu aleyhi ve sellem kul ve peygamberlikten başka bir iddiada bulunmamıştır. Kendisi de e, ben Tanrı'nın oğluyum, Tanrıyım gibi bir iddiada bulunmamıştır. Dolayısıyla ona tanrılık nispet etmek anlamsız bir sözdür. Ayrıca onun Tanrı olması mümkün olsaydı bütün insanların Tanrı olması mümkün olurdu. Yani bu yukarıda da geçti ya cins, aynı cins meselesi. Hazreti İsa eğer Tanrı olarak görülürse yemek, içmek, tuvalet ihtiyacını gidermek gibi tüm benzer özellikler her insanda bulunduğu için o zaman diğer insanların da ben, biz de Tanrı'yız deme durumu ortaya çıkabilir, mümkün olur. İlginç olan şu ki Hristiyanlar o sağken ve yeryüzündeyken delilleri olmasına rağmen onun peygamberliğini kabul etmemişlerdi. Bu da önemli. Yani şurası ilginç. Hristiyanlar e, biz o dönem bizim Hristiyan dediğimiz grup, Hazreti İsa'nın çevresindekiler o sağken, yeryüzünde delilleri varken, mucize gösterirken onun Allah'ın peygamber olduğunu kabul etmemişlerdi. Sonra göğe yükseldikten veya geneline göre öldükten sonra onun kul ve peygamber olduğunu kabul etmemişler. Hatta onun için rububiyet mertebesi uydurmuşlardır. İlginç burası işte yani. <clears throat> Döneminde onu peygamber olarak mucizelerini gördükleri halde kabul etmeyenler, e, göğe yükseldikten veya geneline göre öldükten sonra e, onun kul ve peygamber olduğunu da kabul etmemişler. Bu sefer zıt tarafta onun için rububiyet mertebesi uydurmuşlardır.
Böylece İsa Aleyhisselam onların hem hayatının başlangıcı hem de sonuyla ilgili olarak yalan söylediklerine dair yaratılışı, cevheri, bedensel yapısı, açıklaması ve kendisiyle ilgili her şeyde onların aleyhine şahitlik yapacaktır. Hazreti İsa, ben onlara bana ibadet etmeye çağırmadım, ben onlara bunu söylemedim diye Kur'an'da da geçiyor. Hazreti İsa hayatının başlangıcı, yani bir anneden dünyaya gelmesi, insan özellikleri göstermesi, bedensel açıdan defi hacet dediğimiz işte tuvalet ihtiyacını gidermesi, yemesi, içmesi gibi tüm bu özellikleriyle, açıklamasıyla, sözüyle, her şeyiyle ya ben Tanrı değilim diye e, ortaya koyduğu halde onlar buna inanmamışlardır. Hazreti İsa onların aleyhine bunlarla şahitlik yapacaktır. Birinci mesele bu. İsa'ya Tanrı'nın oğlu veya Tanrı e, Rab e, İsa denir mi? Hudus belirtileri gösterdiği için denilmez. Kendisi dememiş. Hiçbir şekilde de ona dememek gerekiyor. İki, Allah'ın oğlu olması. E, ki çeşitli şekillerde anlaşılabilir. Yani Tanrı'nın oğlu ne demek? Ne kastediliyor? Çeşitli şekilde anlaşılabilir. E, birincisi doğum yoluyladır. Yani Tanrı'dan e, baba oğul anlamında doğum yoluyla oğul deyince bu akla gelir. Bu seçenek imkansızdır ve yanlıştır. Doğum yoluyla anne baba çocuk şeklinde bir Tanrı'nın oğlu anlamı buradan çıkmaz. Bu imkansızdır, yanlıştır. E, çünkü Rab'be ihtiyaç ilişemez. Niye? Rab diye kabul edilen o yüce varlığa ihtiyaç, evlenme, çocuk sahibi olma gibi bir ihtiyaç e, ileri sürülemez. E, ona arzu galip gelmez. Evlenme arzusu, cinsel arzular, birliktelik gibi arzular olmaz Rab'da. Ve yalnızlık sıkıntısı, e, yalnızlıktan kurtulmak için evlenmek, çocuk sahibi olma gibi bir durumda arız olamaz. E, halbuki çocuk yapmanın sebepleri bu üçünden biridir. İnsanın çocuk e, sahibi olmasının isteği e, bu üç şeyden biridir. İhtiyaç hissetmesi, çocuğa ihtiyaç hissetmesi, e, arzular, duygularının ağırlık kazanması, yalnızlıktan kurtulma arzusu. Halbuki çocuk yapmanın e, bu üç sebebi vardır. E, bunlar Rabb'a ilişemez. E, babanın cevheri olmaksızın çocuk yapmak imkansızdır. Oysa Allah yaratıklara benzemekte veya bu yönü kabul edilebilecek anlamıyla zatıyla yücedir. Bu, bu bahsedilen nitelikler, ihtiyaçlar, yalnızlıktan kurtulma veya cinsel istek veya beraber olma gibi durumlar zat itibariyle Tanrı için, Rab için e, düşünülemeyeceği için e, Tanrı'nın çocuk edinmesi imkansızdır. Allah yaratıklara benzemekten ve bu yönü kabul edilebilecek anlamda baba e, çocuk irtibatından yücedir. Allah Teala'nın bildirdiği üzere Allah bir eğlence edinecek olsaydı onu bizim dünyamızdan edinmezdi. Yani birincisi bu. Baba oğul anlamında arada bir e, baba oğul ilişkisi düşünülemez. Sonra her çocuk sahibi çocuğuyla ortaklığı kabul eder ve mülkü ona geçebilir. Bu da bir realitedir. Çocuk e, ifadesi kullanılıyorsa babasıyla arasında bir ortaklık meydana gelir. Mülkü ona geçebilir, soyadı ona geçebilir. Bir bağlantı oluşur. Zatıyla Rab, Melik ve Kadir olan Allah ise bunu kabul etmez. Mülkünü başkasına aktarmayı, miras bırakmayı, e, ortaklığı hiçbir şekilde kabul etmez. E, şöyle diyen kimse, e, bir şeyin cüzünün o şeyin çocuğu olması ve çocuk oluncaya kadar kendisinin tamamlanmaması anlamsızdır. Haklıdır. Yani bu sözü söyleyen haklıdır. E, söz ne? Bir şeyin cüzünün o şeyin çocuğu olması ve çocuk oluncaya kadar kendisinin tamamlanmaması anlamsızdır. Bu haklıdır. E, mucizelerin yönleri, yani Mesih'in sayılan mucizeleri bunu gerektirmez. Çünkü şahit de duyularımızla bildiğimiz dünyada bir kimsenin Allah'ın oğlu olduğunu bilmenin yolu mucizeler değildir. Ayrıca bu mucizelere Mesih'le başkaları ortaktır. Buraya yukarıda geçmişti. Yani Tanrı, Rab olarak Allah'ın e, baba oğul ilişkisi ikinci açıdan ona malının, mülkünün miras geçmesi, soyadının ona geçmesi gibi arada bir bağlantı, e, mülk nakli gibi şeyler söz konusudur. Bunlar Allah hakkında düşünülemez. İkincisi, mucizeler açısından e, ortaklık var denilirse e, bu da ileri sürülemez. Çünkü aynı mucize Musa Aleyhisselam'da, İlyas Aleyhisselam'da veya başka peygamberlerde de mucizeler meydana gelmiş, ellerinde mucize yaratılmış. Dolayısıyla bu açıdan da ona o değer verilemez. Allah'ın, Tanrı'nın oğlu gibi. Sonra Mesih sadece Allah'a ibadet ettiği konusunda doğru sözlü olduğunu söylemektedir. Dolayısıyla mucizeler onun sadece Allah'a ibadet ettiğini ispatlar. Başka bir şey ispatlamaz. Mucizelere dayanılarak Hazreti İsa Tanrı'nın oğludur denilemez. Ee, sadece onun Allah'ın peygamber olduğunu ispatlar. O da Allah'ın peygamber olarak Allah'a ibadet ettiğini, başka kimseye ibadet etmediğini söylemektedir. Dolayısıyla mucizeler onun sadece Allah'a ibadet ettiğini ispatlar. Başka bir şey ispatlamaz.
Birincisi bu. Allah'ın oğlu olmasıyla ilgili. İki, e, ya da İsa'ya doğum yoluyla değil, üstün ve değerli olduğu için Allah'ın oğlu denilmiştir. Yani doğum yoluyla birinci ihtimalde o söz konusu olamayacağına göre baba oğlu ilişkisi, Hazreti İsa'ya üstün ve değerli olduğu için Allah'ın oğlu denilmiştir. Ancak şahit de bilindiği kadarıyla oğul olmak yüceltme isimlerinden de değildir. Bilakis onun Mesih ve peygamber olarak isimlendirilmesi yüceltme yönünden daha ileri ve daha büyüktür. Evet, İsa e, Tanrı'nın oğlu denilmesi onu yüceltme için diye söylenirse, hayır, e, yaşadığımız dünyada oğul demek yerine peygamber veya Mesih kullanımı daha üstün bir ifade. O açıdan e, oğul ifadesi onu yüceltme anlamı taşımaz. Bunun yerine Mesih olması, peygamber denilmesi, bu şekilde isimlendirilmesi daha e, yüceltme açısından ileridir, büyüktür. Sonra e, yaratıklardan pek çoğuna, yani pek çok insana Allah tarafından kendilerine has onurlar bahşedilmiştir. Ancak bunlardan hiçbiri Allah'ın oğlu olma ismini gerektirmemiştir. Evet, Allah başka insanlara da, peygamberlere de üstün özellikler vermiştir. Verilen bu üstün özellikler, bahşedilen bu özellikler ona Tanrı'nın oğlu ismini vermeyi gerektirmez. Oğulluk konuşmada kuvvet ve yücelik değil, küçüklük ve zayıflık ifade eder. Yani bir kişiye oğlum denildiği zaman sizin altınızda olduğu, sizin onu desteklediğiniz, kolladığınız gibi anlamlar ortaya çıkar. E, kuvvet veya yücelik anlamı anlaşılmaz. Oğulların eserinin durumu budur. Oğul için bu anlam anlaşılır. Dolayısıyla oğlunun onurlandırılması çocuk, çocukluğu ile, yüceltilmesi ile küçüklüğü ile olur. Oğlun onurlandırılması çocukluğu ile, yüceltilmesi ise küçüklüğü ile olur. Zira büyükler küçükleri yüceltir. Evet. Allah peygamberlere mucize vererek onları destekliyor, yüceltiyor ama ona oğlum demesi onun yüceltme anlamı taşımaz. Ee, burada yüceltme anlamı anlaşılmaz. Üçüncü ihtimal, Allah'ın her önemli işte ve belanın yani anında, bela anında Mesih'in sığınağı olmasıdır. Ve bu, bu sebeple Mesih'in Hristiyanların iddiasına göre Allah'ın oğlu olmasıdır. Her önemli işte ve bela anında Mesih'in sığınağı olmasıdır. Ve bu sebeple Mesih'in Hristiyanların iddiasına göre Allah'ın oğlu olmasıdır. Bu yönden bütün yaratıklar böyledir. Bu da Haviye'nin, cehennemin ahalisi için ana olarak, bir bölgenin de ahalisi için ana olarak isimlendirilmesine benzer.
Bu yönden Allah yaratıkların sığınağı ve yöneldikleri hedef odur. Bu anlamı baba sözcüğüyle dile getirmek ancak izinli olur. Evet, e, sığınak anlamında e, Allah'a baba e, denebilir ama e, bunu söyleyebilmek için e, izin gerekir. Yani ayette, nasta, vahiyde yer olması gerekir. Dilde böyle bir kullanım olsa da sığınılan kişiye baba, e, destek veren anlamında baba e, sözü kullanılsa da, dilde bu olsa da dini açıdan bunu kullanabilmek için e, izin gerekir. Yani ayette veya vahiyde bu ifadenin kullanılmış olması gerekir. Kuvvet ancak Allah'tandır. Evet, bugün burada bitiriyoruz. Çünkü e, burası nübüvvetle ilgili kısımda yeni bir üniteye başlayacağımız için bölüme burada bırakmış olduk. Haftaya kaldığımız yerden